Merhaba çocuklar. İngilizcenin renkli dünyasına hoş geldiniz. Bu heyecanlı ve renkli yolda hepinize güzel çalışmalar, başarılar diliyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk ünitemiz Greetings, selamlaşmalar, tanışmalar. Haydi başlayalım. How are you? Nasılsın? I'm fine. Thanks. İyiyim. Teşekkür ederim. My name is Tom. Benim adım Tom. I am Jeremy. Ben Jeremy. What's your name? Senin adın nedir? My name is Jeff. Benim adım Jeff. What's your name? Senin adın nedir? I am Mary. Ben Mary. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you too. Tanıştığımıza ben de memnun oldum. How are you? Nasılsın? Fine. And you? İyiyim. Ya sen? Nationality. Milliyet demek. Şimdi ülkeler ve orada yaşayan milletleri aynı zamanda dillerini öğrenelim. Haydi başlayalım, sırayla gidelim. Turkey, Türkiye. Turkish, Türk, Türkçe. Spain, İspanya. Spanish, İspanyol, İspanyolca. Russia, Rusya. Russian, Rus, Rusça. Japan, Japonya. Japanese, Japon, Japonca. France, Fransa. French, Fransız, Fransızca. Italy, İtalya. Italian, İtalyan. Ireland, İrlanda. Irish, İrlandalı. India, Hindistan. Indian, Hintli. Germany, Almanya. German, Alman. Norway, Norveç. Norwegian, Norveçli.
The United Kingdom, Birleşik Krallık, İngiltere. British, English, İngiliz demek. Egypt, Mısır, Egyptian, Mısırlı. Brazil, Brezilya, Brazilian, Brezilyalı. Kanada, Kanada, Canadian, Kanadalı. Australia, Avustralya, Australian, Avustralyalı. Şimdi cümlelerimize geçelim. Language, dil. What language do you speak? Sen hangi dili konuşuyorsun? What language do you speak? Sen hangi dili konuşuyorsun? I speak English. Ben İngilizce konuşuyorum. What language do you speak? I speak Japanese. Ben Japonca konuşuyorum. How many languages do you speak? Sen kaç tane dil konuşuyorsun? How many languages do you speak? Sen kaç tane dil konuşuyorsun? Two. İki. I speak English and Turkish. Ben İngilizce ve Türkçe konuşuyorum. Where are you from? Sen nerelisin? I am from Spain. Ben İspanyalıyım. What nationality are you? Senin milletin nedir? Ulusun nedir? I am Spanish. Ben İspanyolum. How many languages do you speak? Sen kaç tane dil konuşuyorsun? I speak two languages. Ben iki dil konuşuyorum. How old are you? Sen kaç yaşındasın? I am eleven years old. Ben on bir yaşındayım. What's your favorite class? Senin favori dersin nedir? It is English. İngilizce. Evet, şimdi diğer örneklerimize geçelim. How old are you? Sen kaç yaşındasın? I am four years old. Ben dört yaşındayım. How old are you? Sen kaç yaşındasın? I am six. Altı yaşındayım. I am one year old. Ben bir yaşındayım. I am seven. Ben yedi yaşındayım. I am six. Ben altı yaşındayım. Şimdi school subjects, okul dersleri. Music, müzik.
Geography, coğrafya. English, İngilizce. Science, fen, bilim. Turkish, Türkçe. Art, resim, sanat. History, tarih. Social Studies, sosyal bilimler. Math, matematik. Physical Education, P E, beden eğitimi. I T, Information Technology, bilgi teknolojileri. Solve problems, problemleri çözmek. Draw a picture, resim çizmek. Learn a language, dil öğrenmek. Do experiments, deneyler yapmak. Class, subject, ders, konu. Timetable, zaman tablosu, ders programı. Microscope, mikroskop. Paintbrush, boya fırçası. Play the violin, keman çalmak. Play the piano, piyano çalmak. Play the guitar, gitar çalmak. Play chess, satranç oynamak. Play table tennis, masa tenisi oynamak. Read a book, kitap okumak. Watch T V, televizyon izlemek. Speak, konuşmak. Ride a horse, ata binmek. Which classes do we have today? Bugün hangi derslerimiz var? We have maths, music and science. Matematik, müzik ve fen var. What is your favorite subject? Senin favori dersin nedir? I like English. Ben İngilizceyi seviyorum.
When is English? İngilizce ne zaman? It is on Monday. Pazartesi günü. Like, sevmek, hoşlanmak. Şimdi like'ı nasıl kullanıyoruz cümlelerimizde? Onları öğrenelim. Evet çocuklar, öznelerimiz de gel-, geldi gördüğünüz gibi. I, ben, you, sen, he, she, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Evet, hemen öznelerimiz yanına like'ı, yanına da nesne olan milk'i koyuyoruz ve cümlemiz hazır. I like milk, you like milk. He, she, it olunca da likes milk. Like fiiline de s takısı koymayı unutmuyoruz. I like milk. Ben süt severim. You like milk. Sen süt seversin. He likes milk. O süt sever. Evet, cümlelerimizi de bu şekilde oluşturuyoruz. Evet çocuklar, şimdi de negatif yani olumsuz cümlelerimize geldik. Daha önce hali hazırda olan cümlelerimizi olumsuz yapmak için öznelerden sonra fiilden önce don't veya doesn't kelimelerini getiriyoruz. Cümlelerimizi yapmış oluyoruz. I don't like milk. Ben süt sevmem. You don't like milk. Sen süt sevmezsin. Bu şekilde cümlelerimizi olumsuz yapmış oluyoruz. Evet, şimdi geldik yine çocuklar yes no sorularımıza. Soruları nasıl yapacağız? Cümlelerimiz hazır. S takısı gitti. Öznelerin başına do, does ve yine do'yu eklediğimizde ve sonlarına bir soru işareti koyduğumuzda soru cümle tiplerini oluşturmuş oluyoruz. Burada da dilin bir makine gibi çalıştığını unutmamamız gerekiyor. Her şey kurallara dayalı, tıkır tıkır işleyen bir sistemdir dil çocuklar. Evet, soru yapınca da ne oldu? Do I like milk? Ben süt sever miyim? Do you like milk? Sen süt sever misin? Evet, bu şekilde de soru cümlelerimizi yapmış olduk.
W H soruları dediğimiz bilgi sorularını, bilgi almak için beş N bir K diye de adlandırabileceğimiz ne, nerede gibi sorular yapmak için what, ne, where, nerede, who, kim, when, ne zaman, why, neden, which, hangi, hangisi, how, nasıl gibi soru kelimelerimizden de cümlemize hangisi uygun düşüyorsa bunu cümlenin en başına, bunlardan bir tanesi cümlenin en başına yerleştirdiğimizde W H soruları dediğimiz yani bilgi sorularını da yapmış oluyoruz. Evet, bu cümleler oluşturulduğunda mesela like milk, süt sevmek, ben süt severim, sen süt seversin gibi bu cümlelerde W H sorularımızdan uygun olan hangisi? Örneğin, e, why, neden? Bunu seçelim ve why do you like milk? Sen neden süt seversin? Because'la başlayan bir cümleyle cevap verebiliriz. Eğer çocuklar cümlemde like, sevmek, hoşlanmak, love, sevmek, enjoy, sevmek, zevk almak, dislike, sevmemek, hate, nefret etmek gibi fiiller var ise ve bunlardan sonra bir fiil geliyorsa play gibi, play'in yanına ing getirmeyi unutmuyoruz. Yani I like playing chess. Ben satranç oynamayı severim. I hate playing chess. Ben satranç oynamaktan nefret ederim gibi ing eklemeyi unutmuyoruz çocuklar. I like English. Ben İngilizceyi seviyorum. John, do you like maths? John, sen matematiği seviyor musun? Yes, I like studying maths. Evet, matematik çalışmayı seviyorum. She likes climbing. O tırmanmayı seviyor. I don't like coffee. Ben kahve sevmem. She dislikes swimming. O yüzmeyi sevmez. Betty loves going to the cinema. Betty sinemaya gitmeyi seviyor. I hate eating sushi. Ben sushi yemekten nefret ediyorum. I enjoy playing football. Ben futbol oynamaktan zevk alıyorum, seviyorum. Do you like? Sorulara bir bakalım şimdi çocuklar.
Do you like reading books? Sen kitap okumayı seviyor musun? Yes, I do. Evet, seviyorum. Do you like playing chess? Sen satranç oynamayı seviyor musun? No, I don't. Hayır, sevmiyorum. Do you like flying a kite? Sen uçurtma uçurmayı seviyor musun? Yes, I do. Evet, seviyorum. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Şimdi testimize geçelim.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.